If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, oyunlarda yukarıda F P S'inizin e, yazacağı bir uygulama göstereceğim arkadaşlar. Her oyunda geçerlidir bu. Oyuna girdiğiniz gibi yukarıda kaç F P S alıyorsanız şu taraflarda tam şurada yazacaktır arkadaşlar. Bunun için ilk önce size vereceğim linkten e, indirmeniz gerekiyor. M S I Afterburner. Ben size bunun linkini vereceğim arkadaşlar. Direkt buranın linkini vereceğim. Buradan Download Afterburner dediğiniz gibi hemen indirme başlayacaktır arkadaşlar. Ben de indirildiği için ben tekrar indirmeyeceğim. Siz kaydet dediğiniz gibi zaten direkt hemen indirme başlayacaktır. iki dakika içinde iner arkadaşlar. Sonra buradan dosyalardan indirilenler. Şurada M S I Afterburner Setup var. Şuna gelip arkadaşlar klasöre ayıkla diyorsunuz. Ayrı bir klasör açacak şimdi. Şurada M S I Afterburner böyle bir klasör çıkıyor. Ben şunu masa üstüne atayım hemen. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Açıyorsunuz. Direkt şöyle bir dosya var. Buraya setup diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Türkçe, ileri, lisans sözleşmesini kabul ediyorum. İleri dedikten sonra burada, e, nereye kaydedecekseniz göz ata basıp istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. İleri diyorsunuz. Kur dedikten sonra, e, şurada kısa yolları oluşturmadan devam et diye bir şey var. Onu boş verin. Kur diyorsunuz arkadaşlar. E, kurma hemen başlayacaktır. Ben kurmayacağım. Ben de kurulu olduğu için. Ondan sonra arkadaşlar şunu sileyim. Buradan şöyle bir şey gelecek kısa, e, şeye, masa üstüne. Şuraya çift tıkladıktan sonra, e, e, evet hayırdan evet basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir şey geliyor. Buradan şuradaki ayarlar. Şuraya görüyor musunuz? Buraya basın arkadaşlar. Buradan şöyle bir sekme çıkacak bize. Siz buradan izlemeye geleceksiniz. Yukarıdan izleme. Şöyle aşağı indikten sonra arkadaşlar burada F P S vardır. Sizde böyle kapalıdır. Birkaç tanesi yukarıda açıktır bunlardan. Birkaç tanesi açık olacaktır. İsterseniz kapatırsınız, isterseniz açık kalır. Buradan F P S'e geliyorsunuz arkadaşlar. Tiki açıyorsunuz. Şöyle şurada kapalıdır bu da. Şuradan gelip O S D göster. Şuna basıyorsunuz, açılacak arkadaşlar. Buradan istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Şuraya bastıktan sonra renginizi seçebiliyorsunuz. Yukarıda nasıl gözükecek, gözükecek diye. Ondan sonra buradan bir dakika. Buradan uygula dedikten sonra tamam diyorsunuz arkadaşlar.
Ve burayı kapattıktan sonra her bir oyuna girdikten sonra burada yukarıda F P S'iniz yazacaktır arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.